Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Aile Bakanlığı işçilerine 1 Mayıs'tan geçerli olmak üzere %5 maaş zammı artı enflasyon farkı verilecek. Toplu iş sözleşmesi gereği bu arkadaşlar. Bilgilendirme. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 17. iş kolundaki olanlara 1 Mayıs 2023'ten itibaren geçerli olmak üzere %5 ücret zammı artı enflasyon farkı uygulanacaktır. 3 Mayıs Çarşamba günü saat 10'da Devletin İstatistik Kurumu olan TÜİK tarafından Nisan ayı enflasyon oranları açıklandıktan sonra toplam zam oranları belli olacaktır. Son 6 aylık enflasyona göre 17 nolu iş kolu maaş zammı alacak arkadaşlar. Zam sonrası oluşan YM'ler ve sendikaların brüt ve net tutarları ile birlikte önemli, önemli açıklamalar buradan sizlere duyuracağız. Bilginiz olsun. 3 Mayıs bekleyin Aile Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar. Not: Kamu çerçeve protokolü sonrası oluşacak yeni zamlı maaşları kurum kurum, yemi yemi, teker teker size hem haber yapacağız memurlarhaber.com sitesinde hem de YouTube kanalımızda video yapacağız arkadaşlar. İki tarafı da takip etmenizi öneririm. Dün Ergün Atalay'ın kamu işlerinin maaş zammı ile ilgili açıklamalarını da videolaştırmıştık. O da kanalda vardır arkadaşlar. Web sitemizin haber bölümüne ekledik. Dediğim gibi Aile Bakanlığı 17 nolu iş kolunda 17 nolu iş kolu altını çiziyorum. Mayıs ayı itibariyle son 6 aylık enflasyon oranları olarak bu kurumda maaş zammı yapılacak. %5 ücret zammı artı enflasyon farkı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu net olarak size ayın 3'ünde videolaştıracağız. Instagram kanalımızda paylaşacağız. Instagram'ı tıklayın, takip edin. Linki videonun altında var. Orada da hemen story atıyoruz. Kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Özellikle kamu çerçeve protokolü bekleyen arkadaşlara duyurulur. Kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Videolar hemen gelsin ve Instagram sayfasına tıklayın, takip edin. Linki videonun altında var.